Merhaba, benim adım Halil İbrahim. Bugünkü iyilik dosyası konumuz Yemen. Türkiye ile Yemen arasında Osmanlı İmparatorluğu'ndan modern döneme uzanan çok uzun ve derin tarihi bağlar bulunuyor. Yemen 528 bin kilometre kare alanı olan 28 milyon nüfuslu bir Arap ülkesi. Petrol ve doğal gaz kaynakları olmaması nedeniyle fakir bir ülke. Ancak Yemen'in Hint Okyanusu'ndan Kızıldeniz'e girişindeki coğrafi konum ülkeye büyük bir stratejik önem kazandırıyor. Bu stratejik önem Yemen halkını savaşlara, açlığa, su krizlerine ve siyasi çatışmaların ortasında bırakıyor. İç savaşlar Yemen halkını açlık sınırına getiriyor ve Yemen'in sesini kimse duymuyor. Unutulan savaşların bedelini çocuklar ödüyor. Yarım milyon kolera hastası Yemen'de hayat mücadelesi veriyor. Tüm bunlar yaşanırken abluka devam ediyor ve yeterli sağlık önlemleri sağlanmıyor. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu'nun raporlarına göre yaklaşık 28 milyonluk Yemen nüfusunun yaklaşık 24 milyonu insani yardıma muhtaç durumda. Ülkede 112 bin civarında insan doğrudan çatışmalarda veya savaş sebebiyle baş gösteren insani krizler neticesinde hayatını kaybetti. Pandemi nedeniyle hizmet ve sağlık sektörleri kontrolden çıkma noktasına geldi. Savaştan önce musluklardan ayda bir su akarken bu süre savaş sonrası 50 güne kadar çıktı. Savaş öncesi ülkedeki su ihtiyaçlarını karşılayan kuyuların birçoğunun Husilerin kontrolü altındaki bölgelerde kalması ve hükümet güçlerinin kontrolündeki bölgelerde bulunan su kuyularının birçoğunun çalışmaz durumda olması sebebiyle kentlerdeki su krizi daha da derinleşiyor. Yemen'de eğitim düzeyinin yüksek olmasıyla bilinen ve kültür başkenti olarak adlandırılan Taiz kentindeki okullar, Husiler tarafından karargah olarak kullanıldığı için ağır hasara uğradı. Sağlam kalan okulların birçoğu ise içindeki eşyaların kullanılamayacak durumda olması sebebiyle hizmet veremiyor. Yaşamın her alanı Yemen için sorun oluşturuyor. Okuma yazma bilmeyen çocuk oranı giderek artıyor. Yemen halkı 4 yıldır elektriğe erişim sağlayamıyor. Ülke içindeki elektrik hatları tamamen çökmüş durumda. Halk günlük ihtiyaçlarını karşılamak için güneş panelleri ve jeneratörlere ihtiyaç duyuyor. Gündüz normal bir kent görünümündeki kentlerde gece karanlığa gömülürken caddedeki birkaç sokak lambası da saat 23'ten sonra yakıt tasarrufu için söndürülüyor. Yemen karanlıklar içinde kayboluyor.
Yolların kapatılması ve ablukaya alınması kente yardım paketlerinin ulaşmasını engelliyor. Dışarıdan gıda yardımı alamayan insanlar açlık sınırında hayata tutunmaya çalışıyor. İlaç gibi hayati önem taşıyan elementlerin Yemen'e girilmesine izin verilmiyor. Bağımsız kaynaklarca hazırlanan raporlar, savaş başından bu yana 60 binden fazla insanın hayatını kaybettiğini ortaya koydu. Öte yandan Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun açıklamalarına göre Yemen'de önlenebilir hastalıklardan dolayı her 10 dakikada bir çocuk hayatını kaybediyor. Kardeş Eli Derneği olarak biz Yemen'in çığlıklarını duyuyoruz. Hayatın her alanında yaşanılan zorlukları, savaşta ölen gencecik insanları, 3 aylıkken ölen bebekleri hayata gözlerini kapatmalarını, güneş battıktan sonra karanlığa gömülmelerini görüyoruz. Yemen'in bize ihtiyacı var. Gıdaya, giysiye, suya, eğitime, ışığa ve hayata ihtiyaçları var. Haydi gelin uzaktaki yakın dosta, kardeş Yemen'e kardeş elimizi uzatalım. Bir sonraki iyilik dosyasında görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.
Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği 444 44 46.